Günaydın. Likya'nın 3. tatilimizin 4. günündeyiz. Şimdi uyandık, kahvaltıya gidiyoruz. Kabak Şelalesi'ne gideceğiz. Bu arada dün akşam başımıza gelenler, nişana 3 gün var. Uçuk çıkıyor. Herhalde bağışıklığım düştü. Ve dişim düştü. Şuradaki <laughs> arkadaki dişim. İmplant bir dişim vardı benim orada. Bildiğiniz dün akşam yemekte çat diye düştü. Uçuğum da çıkıyor. Perşembe, cuma bunların hepsinin çözümlenmesi <laughs> gerekiyor. Umarım yapabiliriz. Ay çok güzel. Bakın zeytin de çiçek açmış. Havuzumuza girdik, kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı bu arada çok güzeldi, şahaneydi. Otelle ilgili yorumlarımdan. Oda böyle çok tontiş, size böyle minik ahşap bir ev veriyorlar gibi. Ya mobilyaları falan çok şahane değil. Tuvaleti mesela duşakabini yok, böyle kenarda duş alıyorsunuz gibi oluyor. Odalarına o yüzden ben böyle bayılmadım. Bir de biraz Kabak Koyu'nun yukarısında kalıyor. Bayağı bir yürüyerek yokuş aşağı inmeniz gerekiyor. Ama biz zaten yürüyüş için, trekking için geldiğimiz için bizim için problem olmuyor. İnerken yürüyoruz, keyif yapıp dönerken dolmuşla otelin önüne kadar dönebiliyoruz. Bugün şimdi yine giydik ayakkabılarımızı, hazırlandık ve bir dakika manzarayı göstereceğim. Şu an şu manzaradan iniyoruz aşağı doğru. Kabak Şelalesi'ne gideceğiz bugün. O yine bir herhalde buradan bir 2 saat falan sürecek şelale. Öyle şelaleye girip sonra Kabak plajında belki bayağı dolmuş şu anda gözüküyor buradan. Denize girip tekrar otelimize dönüp bu akşam da yine burada keyif yapmayı planlıyoruz. Dün bayağı yağmurluydu. Bugün ve hatta fırtınalıydı, yani çok rüzgarlıydı. Ama o da ayrı keyifliydi yine otel odasının balkonundan. Bugün tekrar güneş açtı. Hava çok güzel. Biz de başımıza güneş geçmesin diye duşumuzu alıp çıktık. Öyle yani. Çok güzel, çok keyifli. Yine yürüyüş rotamıza başladık. Şöyle şöyle bir yerden yürüyoruz tıngır tıngır. Şelaleyi de bayağı merak ediyorum. Övüyorlardı çünkü.
Hava çok güneşli. Bugün bayağı güneşli bu arada. Öyle. Size dedim ki yanınıza almanız gereken en optimum malzemeleri söyleyeceğim diye ama söylemeyi unuttum. Odaya gittiğimizde söz balkonda şöyle güzel bir manzarayla size bu malzemelerden bahsedeceğim. Şimdi kapatıyorum çünkü batonları kullanmam lazım artık.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Bu arada batonlar gerçekten hayat kurtarıcı. Kesinlikle öneririm. Dizinize ve ayak bileğinize zaten yük biniyor. O yüklerin binmesini en azından minimuma indiriyor. Yani baton öyle bir tane alayım vazgeçerim ağırlık olmasın gibi düşünmeyin kesinlikle. Çünkü biz düşünmüştük. Şuradan çıktık. Öyle bir manzaraya. Buraya herhalde yeni bir tesis yapılıyor. Ya da ruhsat alamayıp mı açılamadı bilmiyorum ama burada var yani böyle tesisler. Yani çok ruhsat sorunu yok herhalde. Gerçi Likya Yolu kitabında Kate Grow'un burada ruhsatsız bir <laughs> yapı olduğundan bahsediyor. Giremiyorum.
But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
Bir mola verdik, indik aşağı. Şöyle bir kahve veya bira içeceğiz. Ondan sonra şelaleye doğru devam edeceğiz. Manzaramız bu şekilde.
ooh, ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my
<laughs> Şelaleye yürüyemedik çünkü şelale ikiye ayrılıyormuş. Bir tanesi 30 dakikalık tehlikeli ve ölümcül bir patikaymış. Bir tanesi 60 dakikalık daha güzel bir yolmuş aslında, rotaymış. Ama biz 60 dakikalık o güzel yol olandan gidebileceğimiz yerde değildik.
Kabak Vadisi'nin aşağısından o plajın oradan çıkılan yoldan gitmemiz gerekiyor sanıyorduk. Meğer oradaki yolda o 30 dakikalık tehlikeli ve ölümcül, dikkat edin falan diye böyle önerilmez, asla ölenler olmuş diye uyardıkları yolmuş. Yani bilemedik açıkçası. Deniz de çok güzeldi. Yani bugün hava çok güzeldi. Orada hiçbir şey çekemedim bu arada. Biraz denize girmeyi tercih ettik o yüzden. Denize girdik, güneşlendik, keyif yaptık, yemeğimizi yedik ve otele geri döndük. Otel de çok keyifli. Hep böyle keyifliyim, keyifliyim diye bahsediyoruz. Ama sormayın, sanmayın ki kötü şeyler olmuyor. Uçuğum çıktı, <laughs> dişim kırıldı, burnumda yara oldu ve 3 gün sonra nişanım var. Ama yani bu arada gerçekten hani bazı yerlerde, bazı durumlarda insan bir şeyleri takmıyor ya. Şu an sanırım öyleyim ya. Yani aman falan kıvamındayım. Çünkü manzaram şu şekilde.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
Devam.
Nar.
Teşekkürler.
Oh, all kinds of crazy. You heard what I said I blame you, lover. I'm out of my
Kahvaltımızı yaptık. Çok güzeldi kahvaltı. Gerçekten buranın menemeni, peynirli menemeni şahane. Bir de böyle yoğurtlu bir şey var. İçinde işte çilek, bal, tarçın, antep fıstığı falan gibi şeyler koymuşlar. İnanılmaz güzeldi. Çok güzeldi. Çok keyifliydi ya. Burada hani gerçekten çok beğendik. Hem yani tesis olarak da beğendik. Yemekleri çok lezzetliydi. Dün ben deniz mahsulü makarna yedim. Hiçbir şey <laughs> çekemedik bir yerden sonra yorgunluktan. Deniz mahsulü makarnası çok güzeldi. Batu da şinitsel yedi. Şinitsel de şahaneydi. Bugün buradan artık ayrılıyoruz. Eşyalarımızı topladık. 12.30'da dolmuş var. Buradan Fethiye'ye döneceğiz. Arabamız Fethiye'deydi. Fethiye'de Ölüdeniz'de biraz takılıp oradan İzmir'e döneceğiz. Güzel bir tatil oldu. Tadı damağımızda kaldı. Tekrar gelmek istiyoruz. Şu manzaraya da yine güle güle diyor olalım hep birlikte. Hazırlandık. Şimdi çıkıyoruz. Her şeyimizi aldık. Yine güneş kremlerimizi sürdük. Şapkalarımızı taktık. Sırt çantalarımızı aldık. Buradan yukarıya yürüyeceğiz. Ama neyse ki bayağı yukarıda Olive Garden'da. Dolmuş duraklarına çok yakınız. Dolmuşla Fethiye Ölüdeniz'e geri döneceğiz. Oradan arabamızı alacağız. Batuş hazır mısın?
I am ready.
<laughs> Hadi go go. Bir şeyimizi unutmadık umarım ya.
Yok, her şeyi aldık galiba.
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
Hadi gel yanıma.
Bir gel yanıma, bir canım sandım. Hadi.
Gel geç yanıma.
Ha.
Çok yaslanma Batuş.
Ana.
<laughs>
Evet.
Evet.
Hadi.
Hadi bakalım.
Baby, you give me ice and fire.
O zaman görüşürüz. Bir şey kalmadı değil mi Batuş ya? Eminim.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh,
Ay.
but I don't wanna miss you, baby. So I stand
Bayağı büyük.
Evet. Dönüyoruz. Araba geliyor çünkü. Bekle. Ayaklara bak Batuş. <laughs> Başladığımız noktaya döndük. Yine Likya yolu başlangıç noktasına geldik. Şimdi dolmuştan indik. Arabamıza doğru yürüyoruz. Bu vlogu da başladığımız yerde bitirmek istedim. Muhtemelen 2-3 partta yayınlayacağım bir vlog olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim için çok heyecanlı bir tatildi. Şöyle gözlüğümü de çıkarayım da yüzümü görün. Benim çok istediğim, yıllardır yapmak istediğim heyecanlı bir tatildi. Ve gerçekten çok da güzel, çok keyifli geçti. Çok güzel bir deneyim oldu. <laughs> Yokuş çıkarken. Umarım önümüzdeki yıllarda küçük küçük part part diğer yerlerini de tamamlıyor oluruz diye umuyorum. O zaman başladığımız tabelayla bitireyim. Batuş, el sallamak ister misin? Evet. Likya yolu başlangıç noktası. Tamamlıyoruz. Gitmiş öbürküler bak. Gitmiş önümüzdeki araba. Teşekkürler. <laughs>
Oh, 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 oh.